Arkadaşlar bugün evet arkadaşlar bugün sizlere Evrimli Mega Şövalye versus tüm kartlara bakacağız. İzlemeye başlayalım. Bazıları evrimli. <laughs> İskeletlere tek attı Evrimli Mega Şövalye. Buz ruhu direkt atladı. Elektro ruh da direkt atladı. Alev ruhu mu, ateş ruhu mu ne bu? Bu da direkt atladı. Goblinler tek yer. Doğru bildim. Mızrakların canı daha az zaten. Onlar tek de tek yer. Bombacı zaten tek yer. Direkt. Okçular evet öyle tek yemesi çok normal. Şövalye. Aslında bu evrimli mega şövalyeyi şövalyeyle öldürebilirsin belki ama bu şekilde öldüremezsin. Yani farklı bir tür. Çete direkt öldü. Fişekçi öldü. Barbarlar. Bir de bunlar bir seviye olsa var ya. Evrimli Mega Şövalye hepsini çerez gibi kullanır. Yer. Aslında çeyrek canı gibi bir şeyini aldılar. Serseriler. Elit barbarlar. Yordu. Yarı canını aldı. Hatta yarıdan fazla. Muhafızlar. Evrimli Mega Şövalye hepsini öldürdü. Anca yarı canını aldılar. Ruh, iyileştirici ruh diye direkt atladı. Aa, Dart Goblin. Tek başına iyi vurdu valla. <laughs> Tek gidiler. Silahşör orada bir, biraz denedi ama yapamadı. Şimdi şifacı da sıra. Şifacı yapamaz bence. Sürekli can alıyor, yapabilecek mi de biz görmüyoruz bunları, neyse. Evet. Goblin kafesi. Sırada mini Pekka var. İyi vurur bu arada.
dört iksire fena vurdu bu arada. Valkür. Kesin alacak ya Valkür. Evet. Büyücü. üç silahşör var ya böyle yüzde yetmiş beşini alır bence. Almadı. Yeni üç silahşör olsa bu arada alırdı. Korumalar. Öldüler. İskelet ordusu alamaz bu arada. Diğeri. Avcı. Avcı sen vurana kadar zaten Eylül'ün Mega var ya seni kesti. Atla bakayım. Atla. Yine atla. Atlaya atlaya. Cadı iskeletlerle oyalayacak. Zeri kaldı. Yani beş iksire az vurdu. Atıcı. Canı sağlam aslında. Nereye atıyorsun atıcı? Atıcı böyle boşluğa attı topunu. E, e abi bu çok fazla vuruyor. Top arabası ne yaptı? Prens iyi vuruyor. Fena vurdu. Dev iskelet altı iksir. Yapabilecek mi? E ama şifacı da göstermedi buraya kadar. Pekka. Pekka alır. Demiştim yani Pekka. Ne oluyor? Evet. Prenses aldı ya. Sıra buz büyücüsü. Bu büyücüsünde evet. üç iksir hak etmiyor. Balıkçı daha iyi. Maçı. <laughs> Atlatmadı balıkçı.
Madenci alacak ya, madenci baba piro. Haydut biraz zorlar. Hiç zorlamadı. Haydut biraz zorlar. Parantez içinde hiç zorlayamadı. Atlamayacağım sandım. Şu anda sadece pek kaldı. Tek kişi. Üç pek olsa da bir tane evrimli mega şövalyeyi dalıyormuş. Abi yaşlı cadıya nasıl tek attın sen? Öfkesi alır Allah. Öfkesi aldı. Wii, wii, wii. Bombalar boşa gidiyor. Kıvılcım Baba Piro yapacak da. Mega Şövalye'nin evrimlisi alır gibi. <laughs> Yok. İkisi de Mega Şövalye. Vur abi, vur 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 vur. Aldı. Alamadı alamadı. Pek kaldı. Altın şövalye bile olamıyor. Bayağı fark etti iskeletler ya. Güçlü madenci alamaz. Çünkü Mega Şövalye sürekli vurarak geri götürecek. Geri götürmese bu arada al- alırdı güçlü madenci. Şarjını kesiyor. E ben görmüyorum işte. Ay çok fena aldı ya. Keşiş Baba Piro. Özellik bassın. Şimdi ne değişti? Ne yaptı keşiş orada? Garip bir şeyler denedi. Evrimli iskeletler al alabilir mi? İlklere çıkmadı. Bana ne, ben ileri. Dört kişiler mi? Aga be. Evrimli okçular alacak abi.
Bir kere daha vur. Boşluğa vurdu. Ya şövalye var ya. Abi neden içiyorsun ya? Çok sinir bozucu. Evrimli kafes alır bu arada. Evrimli goblin kafesi. Atladı. Atla bakayım. Iı, Ana çekemedi. Abi sen ne biçim atlıyorsun? Evet. Ay çok işe yaradı ya kalkanı. Sanki evrimli aldı. Kule pir... Oh. Kalkanları kırılınca şarjlanıyor bunlar. Fena vurdu. Çok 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 fena. Pekka <laughs> evrimli Pekka'yı yine aldı. Normali alıyorsa evrimli, evrimlisi nasıl alamayacak? Neyse aldı çok rahat. Kule prensesi dayanacak abi, ne yapacağız? Topçu alır, topçu alır, topçu hayırdır alır, alır hayırdır bize. Evet arkadaşlar, saat üç buçukta serinin ikinci bölümü gelecek. Like atın, abone olun. Başka bir şey demiyorum.